Audio Jungle.
Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Herşey SIFIRDAN Sirius serimizin otuz altıncı bölümüyle karşınızdayım. otuz altıncı bölüme farmla başladık. Bugün bu videomuzda slot ve Lust'un ne kadar etkilendiğini, ne kadar dropların düşürüldüğünü öğreneceğiz. Biliyorsunuz ki ortalama dört saat burada otuz beş kırk arası taş kasıyorduk. Bakalım şimdi dört saatte düşürülmüş şekilde bize toplamda kaç tane taş atacak, onu sizlerle paylaşacağım. Farmımız yeni başladı. dört saat kadar burada farmlayacağız. Ara ara da rapor verebilirim, sonunda da verebilirim. Bakalım duruma göre. Yani düşme oranı çok önemli. Eğer yarı yarı düştüyse burada uğraşılmaz. Hiç kimse uğraşmaz burada. Yani direkt çöp. Bahçe mobları çöp olmuştur diyebiliriz. Ama yüzde beş, yüzde on gibi bir düşüş olduysa yine kasılabilir. Hani yine kurtarır bence. Bakalım yüzde kaç olarak düşüş olmuş. Bugün bunu test edip öğreneceğiz. Küpemiz de boş kalmasın diye pazardan Old Opal çektim bir tane. Aldım geldim öyle farma, boş kalmasın. Platinum Ring bulduğumuz zaman yine bunu satarız. Mühim değil. Bu aşağıda görmüş olduğunuz Raptor ve Iron Pack Art dokuz da, bunlar Art dokuz bu arada. Abim alım satım yapıyor ya, Erdeviren alım satım adı altında. Pazardan bulmuş almış. Güvenlik için ben bu karaktere koydum. Bu arada buff bitti. İnşallah gitmeyiz. X P bunu yazalım. Güvenlik için ben bu karakteri aldım, kilitledim. Sattığı zaman teslim edeceğim. Yani şu anda emanetçiyiz. Bilginiz olsun. Hani görüp de sormayın o ne diye. Bunu abim satın almış. Güvenlik için ben aldım. Kilitledim, duruyor. Sattığı zaman teslim edeceğiz. Kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. iki günlük kasmış olduğumuz farm payları geldi. Paylaştık. altı leçeri, dört tane slot ve üç tane de bus geldi. Bunlar daha önce kasmış olduğumuz iki günlük farm payı. Burada kasmıştık ya. iki günlük hakkımız altı leçeri, dört slot ve üç tane bus. Bu bizim iki günlük payımız. Kastığımız taş da şu anda üç saat kadar oldu. üç saatte yirmi tane taş kastık toplamında. Biliyorsunuz ki biz otuz beş ile kırk arası kasıyorduk normal dört saatte. Yani şu anda üç saatte yirmi taş kastık. Hadi bir saatte beş tane daha atsa desen yirmi beş tane taş diyebiliriz. Hani siz hesaplayın ne kadar düştüğünü, ben oran söyleyemeyeceğim. otuz beş kırk arası kasıyorken şu anda yirmi ile yirmi beş arası kasmış oluyoruz. Düşürmüşler ama hani fiyat artacaktır bence. Bu taşların hepsi artacaktır iki üç M ve fiyat artışlarıyla beraber bence yine dengelenmiş olacak. Ben öyle düşünüyorum. Hep beraber izleyelim bakalım fiyatları nasıl artacak. Hatta şu anda girdik baktık. Her taş iki üç M artmış. Tabii ki alan olur mu? Bakacağız. Ama fiyatlar artmış gözüküyor. Dünkü payımız da geldi. iki leçeri, bir slot ve bir tane buz. Bunu da aldık.
Toplamda yirmi altı taş kastık. yirmi altı taştan bize gelen payda bu. Şu anda pay hakkımız yok. Şöyle iki leçeri de bankaya bırakalım. Bir tane slot, bir tane buz. sekiz leçeri taşı oldu. beş tane slot, beş tane buz, bir tane bes, üç tane silver, bir tane green gem. Bankamızda olan kastığımız fragment ve gemler biriksin, birikme devam etsin. Çünkü fiyatı artacak ya, hani şu anda satmayayım bence. Fiyatı artıyor gittikçe. En son toplu satarız. Elimizdeki Dragon Bot artı yediyi abime satacağım. O da dört parça Dragon bulmuş. Sadece sette ayaklığı eksik. Ben teslim ediyorum kendisini. Abi sende mi? Tamam. Kendisi bize beş buçuk G B borçlu. Okey misin abi beş buçuk G B? Tamam. beş buçuk G B abimizden eline G B'si olduğu zaman bize verecek. Alacaklıyız beş buçuk G B. İyi de fiyata verdik vallahi. iki üç gün sonra yine kayıt almaya başladım. Birazcık rahatsızlıklarım vardı. Ve ben de Jerry ile beraber devam edeyim kaldığım yerden. Rahatsızlığım arkadaşlar, aşı yaptırdım biliyorsunuz. Bir önceki videomda bahsetmiştim. Turizmci olduğumuz için önceliğimiz var. Aşı yaptırdım, BioNTech yaptırdım. Hani aşıdan yana ilk, ilk iki üç gün bir şey olmadı ama e, şu anda beşinci gün ve e, virüs belirtileri çıkmaya başladı. Nezle, e, boğaz ağrısı gibi belirtiler vardı. Teste gittim. Şu anda sonucu bekliyorum. Hani ondan kaynaklı halsizlik de vardı. Bir süre kayıt alamadım. Oyuna pek bakamadım. O yüzden e, kayıtsız kaldık ve video biraz gecikti. Ama şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Güzel bir J R geçiririz umarım. Partimize bakalım şöyle bir. Bir tane kuryanımız var. Kapışmada mutlaka bize yararı olacaktır. E, bir D B bir buffer'ımız var. Çok iyi. Eğer kapışmaya kalırsak bence net kazanırız. Deva'yı keserken adamlar geldi. Şöyle bize bakıp gittiler. Muhtemelen sağlam değiller. Bizler de monumenti kestik. bir sıfır sayı üstünlüğünü aldık ve beklemedeyiz. Adamları şöyle göstereyim sizlere. Dediğim gibi çok sağlam olmadıkları için aşağıya inemiyorlar. D B Price'ımız da var. E ben de varım haliyle, yani tuttuğumu öperim. Adamlar gelemiyorlar. Sadece hani şu varıyor diğerlerine göre bir tık daha iyidir ama iki tane meşleri var zaten. Hani bu arkadaşlarımız inerlerse pek bir şey yapamazlar. Çok zor. Ama dediğim gibi bizler sayı üstünlüğünü aldık monument sayesinde. Hani inmekten başka çareleri yok. Bakalım inecekler mi? Yoksa mağlubiyeti kabul edecekler mi? Ve adamlar geldi. Bakalım nasıl bir kapışma olacak. dört kişi geldiler aşağıya. Şuna hemen bir scream atayım. Ah, aslında vursam ölebilirmiş. Bu arada price iki yedi sayılır. R ile beraber iki yedi. Bu arkadaşımız da geçmiş olsun. Sen de gittin kardeşim. Okçumuz da gider mi? Hemen. Wolf'ümüz yok bu arada. Evet. Erdeviren'den bir hat-trick geliyor. Ve sayı üstünlüğü dört sıfır oldu. Bu arkadaşımız da mage ya çekti ya town attı. Ha, arkaya kal aldı. Adamlar arkaya geldi.
Baklı yere çekti Magi arkadaşımız. İnşallah sıkıntı yaşamazlar görüntülerden kaynaklı ama baktan oluyor burası bu şekilde. Evet, bu arada Wolf'ümüz varken Mage'yi vuruyoruz. Evet, Erdeviren şov yapıyor adeta. Tam ben de spikerlik yapayım sizlere. altı sıfır oldu. altı skorda Erdeviren'den geldi. Maşallah mübarek. Allah dostu kardeşlerimize. <laughs> Bak buraya da bir yere vurma atarsak ölür müsün kardeşim? R işliyor mu? R işlemiyor. Sadece yere vurma aktif. Açılsın, ölecek muhtemelen. Ve Erdeviren Allah dostu kardeşimiz bir kill daha alıyor ve sayıyı sekiz sıfıra ulaştırıyor. Bayağı iyi ya. Çok keyif aldım. Hani C R kazanmayı boş verin. Aşırı keyif aldım. Umarım size keyif almışsınızdır. Zaten burada görüyorsunuz Erdeviren üç, altı, yedi kill pat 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 aldık. Arkadaşımız ne diyor? Mocker Erdeviren. <laughs> Bildiğim kadarıyla Mocker alaycı demek. Maşallah karakterimiz çok iyi oldu ya. Gerçekten çok keyif alıyorum. Şöyle bankamıza kazandığımız gemleri koyalım. İki tane silver gem, bir tane black gem. Bankamızda birikmeye devam etsin.
Bana destekler hazır. At bana destek.
Bir daha aldım kür.
At bana destek. Torment için bas yine Z yap. bin dokuz yüz aldım ki.
On havada ölmeyeceğim.
Devam et. Çok güzel. Şimdi Calderon'a tekrar git.
Aldım kür.
Calderon. Topla çevirdim.
Yürü yürü ortada.
Onu attım seni. Durma.
Calderon'a tekrar devam et.
Durma. Alacağım kürünü.
Tekrar aldım gel durma.
Malisliyim, D B Malisliyim.
Bir soldayım.
Devam et. Devam et. Devam et. Sıkıntı yok. bin dokuz yüz yirmi aldım.
Aldım kür.
bin dokuz yüz yirmi de aldım öleceğim.
Öleceğiz.
Kaldırdım ben seni.
Tamam karayla deste karayla deste
Bir tekli aldım.
Kaçıyorum.
Z oyna.
Şimdi aldım.
Bas.
İçine torment kaldırdım hazır.
Aldım kür.
Tür gelirse bas. Bas.
Aldım arkamı.
Bas. Korkma bas. Korkma bas. Aldım o karnınızı. Bir numara potensi hazır. Dön şans.
Bir kere tekli kür attım.
Seri potensiye vur.
Parti ölüyorum dev açtı.
Tekrar aldım.
Aldım kür.
Potensiye vur. Desketler hazır. At bana desket.
Bir toplunu çevirdim.
Öldü.
At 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 at. Z yap.
Bas.
Aldım kür.
Z oyna Z oyna Z oyna.
Şimdi Z yap. Torment attım. Bas. Bas. Sıkıntı yok. Topunu çevirdim.
Üstüne tekli attım. Onu.
Öleceğim.
Tekrar kan da aldım. Sıkıntı yok. Arkasındaki zamparaya tutsana. Bir numarasını verdim hazır.
Bir toplunu aldım.
Seni.
Dön Malisi var. Zamparaya vur.
Geldi.
Tekli bin dokuz yüz yirmi çevirdim sana. Durma. Durma. Durma.
Toplu attım artık.
Desketler bana hazır ikiye. Bekle bir. At bana desket D B'li. At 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 at. D B'li vur. Vur. Torment kaldırdım içine. Bekle. Bas.
Bir onu aldım.
Bas. dokuz yap çaldım. Devam et. Hemen kevgir var. Bir numarasını verdim. Hazır ol. Git vur. Malis.
Devrene tek attım.
Kevgire vur.
Onum yok.
Ben kaçmaya
Seti çektim.
Onum yok.
çalışacağım.
Oynat.
Çok güzelsin. At bana desketleri. At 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 at.
Alacağım onu.
Ah be.
Alacağım onu.
Yere vurmaya öldüm.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Kaçıyorum.
Kalk.
Kaç, kalktım.
Mage'yi de sat çık.
Devam ettim.
Mage'yi de sat çık.
Çektim seni.
Çok güzelsin, aldım o kadar.
Major tamam Z oyna.
Bir numara Extravaganza. Bir numarasını verdim. Malis'i Valkik vur.
Bakalım mı?
Bazuka'yı aldım ben tekli. Devam et. Subside için. Abi parti başkanlığı bir tane presleri var orada. Tutamadım. Şimdi tuttum. Bir numarası var hazır.
Murat Umut.
Git vur. D B'si var vur. Malisi var onun. Git vur. Devam et. Desketler
Devam et sağda
Toplunu
hazır.
sağda. T T'ye
çevirdim.
At bana desket spell.
doğru.
At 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 spell. Xavier Angel. Spell vur.
Bendeler, bendeler.
Geldim tekini
Devam
Xavier Angel'a vur.
attım.
et.
Tekrar Kareli Mova'da. Xavier Angel'a vur. İçimize gir. Torment attım. Sol tarafına bekle.
Girdi.
Bekle. Şimdi bas abi.
Aldım kür.
Bas. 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 Aldım o kadar. Devam et. Hemen Xavier Angel'a tekrar devam et.
Aldım kür. Geldim.
D B'si var.
Devam et.
Xavier'a vur.
Aldım onu.
D B'si Malisi var.
Öldü D B.
Vur. Devam et ona bırakma. Desketten hazır bana tekrar. ikiye bir at.
Kere tekrar attım.
At desket. At
Öldü.
Tamam, tek yedi aldım.
at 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 at. Z yap. Z yap içime.
Z oyna.
Kaldırdım. Sağ tarafına ikiye. Bekle bir. Torment bir daha kaldırdım. Bir daha bas abi. Bir daha bas. Xavier Angel'a devam et şimdi. Aldım o karnınızı. Xavier Angel. Bir
Aldım.
Yukarıda.
bas var hazır. Git vur Malisi.
Tutamadım.
Xavier Angel. Xavier Angel.
Kere tek atacağım.
D B Malisi.
Tek ölmezse. Aldım kür.
Xavier Angel'a vur. Tekrar geldi.
Ben vuruyorum ben gel.
Tutamadım. Çok özür.
Topunu daha çevirdim. Sıkıntı yok. Ona devam et.
Tamam.
Bana desket. İçinde bir numarasını verdim. Warrior'a gel. Bir numarası var hazır.
Kürdeyim.
D B'si var vur. Bir numara vur. Tekrar aldım kendini.
Teklisini attım kere.
Durma.
Bir numara, çok güzel. Hemen bir numara dön.
Aldım kür.
Bir numara dön Malisli.
Durma gel.
D B Malisli düştü.
Kendi arkasına dön. Kendi arkasına dön. Torment
İçine getirdim.
Ölecek.
attım içine bas yere. Bas. Korkma bas. Sıkıntı yok. Kaldırdım ben seni. Devam et. Sana N P askısın diye uğraşıyorum.
Son tekini attım.
Bir numara dön D B'li. Bir numara. Bir numara D B'li. Vur.
Yukarıda.
Gel Teknokan çevirdim. Devam et. Desketleri bana hazır ol ikiye. Bekle bir. At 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 at.
Aldım kürünü.
At D B'li. Vur vur vur. İçine vur.
Aldım bir.
Sağ tarafın tormentli için. Sağına dur. Tamam Z yap.
Tekli kürünü attım.
Z yap. Teknokan tekrar çevirdim.
Havada.
Gel ölmeyecek. Sıkıntı yok. Hemen Savio Ranger abi. Bir numarasını verdim.
Onun yok.
Hazır ol.
Bunu aldım.
Dön şuna D B'si var.
Sana döndürdü.
İçine getirdim Fatih.
Topunu çevirdim. Savio Ranger'a vur.
Kafanda ölüyor.
Aldım kür.
Tormentim yok şu an. Bekle. Savio Ranger'a devam et.
Teklisini attım.
Devam et. İçine torment kaldırdım. Kendi arkasına doğru bas. Bas kendi arkasına bas.
Onun yok. Aldım kürünü.
dokuz yüz altmış. Ölmeyecek. Lan. Kaldırdım.
<laughs>
Aldım ya. Eko'ya dikkat.
Oğlum elini öldürüyor ki beni.
Bir numara var. Bir numara Malisti. Teknokan aldım ben sikliyim.
Attım seni teklisini.
Teknokan geldi.
Arkada Potenza, Potenza vur şunu.
Tekrar kürünü aldım. Devam et abi. Z'den isim versene bir tur.
Attım teklisini.
Potenza'ya vur.
Potenza'yı bırakma.
Kürünü
Potenza'ya bırakma, devam
Topunu çevirdim diye.
attım kürünü.
et. Des atmıyor.
Desketleri benden hazır ol.
Ölecek.
Desk Teknokan aldım tekrar gel.
Aldım kürünü.
Devam et. Kele atıyorum abi sadece. Kele'den atıyorum.
Toplanı aldım.
Hemen Savio Ranger'a bir numarasını verdim.
Aldım tekli kürünü.
Hazır ol. Git Savio Ranger'a
Getirdim içine.
Yukarıda gel kulenin dibinde.
topunu çevirdim.
Aldım teklini.
Savio Ranger'a vur. Savio Ranger'a vur. Suicide'lar.
Aldım kürü.
Sıkıntı yok.
Öldü.
Teknokan çevirdim.
Ölebilirken.
Potlas aldım. Kendi arkasına bir, bir tur dönsene. Kendi
Toplanı aldım.
İçine getirdim.
arkasına torment attım. Bas. Bas. Bas bas bas. Hemen Savio Ranger'a dön şimdi süperli.
Aldım.
Dön Savio Ranger'a süperli Maliste var. Vur.
Kele tekli attım.
Bırakma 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 bırakma.
Aldım kürünü.
Hemen Poteza dokuz şelliye içinde dön D M'li.
Ölüyor. Öldü.
Dokuz arkasını gel attım teklisi.
Ölüyorum.
Spiritüel des attım.
dokuz dine dön. Teknokan geldi gel. Kele desketleri at at.
Bir o toplanı aldım.
Potenza'ya vur.
Mage desketleri.
Aldım.
Atladı.
Torment attım bas yere. Basma gelsin aldım o kanı. Ölmeyeceğim.
İçine atacağım.
Hemen Kevgir D M'li bir numara.
Vur.
Çabuk dön.
Malis.
Çabuk dön. Malisti öyle mi?
Malis nedir amına koyayım ya?
Gelisini toplam.
Malis nedir ya?
<laughs> Aldım o kanı.
Aldım. Çünkü Eko geliyor.
Hemen içindeki bir numara dönsene. Aldım o kanı. Gel durma.
Teklisini atacağım.
Durma durma aldım.
Tekli.
Onu uğradım. Onu
Aldım,
<laughs>
uğradım.
Eko gelecek buraya.
O maget hayatta durmayacak.
Karele deste, karele deste, Z oyna, Z
Kaldırdım.
Aldım onu.
Sıkıntı yok.
oyna, yer at.
Kaldırdım. İçe torment kaldırdım. Hazır. Bas. Bas. Topları çevirdim. Hemen Kalelon bir numarasını verdim. Hazır. Dön D B'si var.
<laughs> Attım kere tekli.
Tekrar kartını çevirdim.
Kürünü de attım.
Erdiven çık. Erdiven çık.
Çok uzak gittim sen.
Şimdi aldım o kanı.
Aldım kürünü.
Suicide için.
Aldım kürü bir de.
Devam et. Bir numarasını
Uzak oynayacağım ama.
Aldım kürü, kele koşturuyor.
verdiğim Kalelon'a hazır. Tekrar vur Malisi var.
Öl.
Kalelon'a vur Malisi. Vur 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 vur. İçe torment attım olduğun yere.
Çok aldım topu.
Bak zıplamam yok ha.
Bas.
Bak zıplamam yok.
Bas olduğun yere. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen Savio Ranger tam arkanıza dön.
Aldım ki.
Dön.
Oğlum çok damage yiyor ama.
Tam arkana dön. Tam arkanda geri dön. Aldım o kanı tekrar. Devam et. Topu ondan çevirdim.
bin dokuz yüz yirmi Eko
Öldü.
Ya, gel nasıl gezdiriyor adama bak.
gelecek.
Kardeşim senin içeri yarın ban yiyecek. <laughs> Aldım o kanı.
Tam slide atma. <laughs>
Aldım o kartı tekrar. Desketleri bana hazır.
Eko kele attım tekli.
Hazır. At desket. Torment attım sana.
Ölecek mi?
Bas yere bas. Bas. O öldü onlar da ölecek.
Durdum, öldüm.
Bas. Kaldırdım. Hemen bir numara kes. Bir numara kes. Savio Ranger.
Aldım onu.
Pardon. Bir numarayı sildim. Savio Ranger'a vur. Süper Malis. Çabuk. Çabuk.
Al yukarıda.
Çabuk.
Gel Lucian'ın üstünde.
Çabuk. Suicide için.
D B'liyim, D
Patladı.
Kürünü attım.
Devam et.
B'liyim, D B'liyim. Zıpla.
Öldü. De des attım spiritüele.
Tekno kartı çevirdim.
Havada.
Sıkıntı yok. Abi desketler hazır. At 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 at. D B'li.
Kitleyim.
Vur. Vur.
Toplanı havada.
İçe torment attım. Sağına doğru. Bas. Bas bir de içine. Bas bir de içine. dokuz yüz altmış.
Attım tek.
Dokuzunu aldım. Oğlum it gibi gezdiriyor.
Zampara.
Şuna bak.
<laughs>
Hemen bir masa dönsene potenziye. Gel kaçıyorum ben.
Toplanı aldım Fatih.
Aldım seni kardeşim, merak etme. Rahat oyna.
Eko'ya çıkarsın öyle.
Savio Ranger'a dönsene, bir numarasını verdim. Hazır. Çek beni bir daha.
Tekini atacağım Fatih.
Çek beni bir daha.
Aldım seni şuradan.
Aldım kür.
Kafanı çekti Fatih. Fatih kafanı çekti.
Desketler hazır. At bana desket. At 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 at. Torment at.
Toplanı aldım.
Atmadım. Hemen parti başkanı kes. Parti başkanı kes.
Hı hı.
Aldım kür.
Potenza gel.
Telefon şuraya.
Teknolokan aldım kel. Devam et. Kel bana doğru gel. Kelin arkasına hazır.
Attım hemen.
Ekstravagant yok.
Teknik kürünü attım hemen.
Biliyorum biliyorum.
Dön kelin arkasına. Torment attım. Bas. Bas aldım o bas.
Aldım kür. Böylece.
Tekno ölmeyecek ölmeyecek. Devam et. Teknolokan tekrar geldi kel. Kelin arkasına Z yap.
Aldım kürünü.
Bir numara Savior Ranger hazır.
Aldım kür Eko girebilir.
Geçerken Savior Ranger hazır. D B'li. Malisi var vur.
Evet, aldım kürünü.
Bırakma bırakma onu bırakma. Teknolokan geldi.
Öldü. Aldım kür.
Patlat.
Gel gel gel.
Devam et. Öldü.
Blink atma. Aldım o blink atma.
İkisi havada.
Kendi arkasına dön.
Blink'im yok zaten.
Torment attım içine.
Aldım kür.
Bas yere. Bas yere bas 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 bas.
Aldım oku.
Kaldırdım. Hemen bir numara dön D B'li. Bir numara Malisli.
Arkanda.
Bir numara vur vur vur. Hemen parti başkanına döndüm tekrar.
Kere at.
Parti başkanına dön. D B'si var. Bırakma. seksen küp atıyor birisi.
Bizimki atıyor ya.
Humanlar mı atıyor? Karuslar mı? Göremedim.
Neyse. bin dokuz yüz yirmi kere.
Teknolokan çevirdim.
Potenza.
Devam et abi Zelen. Zelen devam et. Kevgir mevgir. Ayım killer. Arkanızda bir numara Malisli. Vurursan öldü şu an. Yere vur lan. Yere vur. Ha.
Güzel bir P K'dan sonra sizlerleyiz. İndik Maradona. Bu arada test sonucum çıkmış, hemen girdim baktım. Negatif arkadaşlar. Sevindim. Kendime de geldim, biraz daha iyiyim. Hem o psikolojiden çıkmış oldum. Şu an çok daha iyi hissediyorum. Abimden beş buçuk G B Dragon Bot parası geldi. Ayrıca ona ben iki yüz yetmiş M daha para vermiştim. İtem alacak diye. Üstümde para vardı ya. Mino artı ikinin parası vardı. Onu verdim. Onu da verdi şimdi. Toplamda sekiz yüz yirmi dört M paramız var. Bu neyin parası? Gördüğünüz gibi boş olan küpemizin parası. Platinum Ring artı iki. Ama pazarda öyle bir fiyatlar var ki bakın size göstereyim. Platinum Ring artı iki arkadaşlar sell fiyatı dokuz G B ve indirim yapmıyorlar saçma bir şekilde. Şu anda bir kişi satıyor ama hani iki üç kişi olduğu zaman da indirim yapmıyor. Çok saçma bence. Bakın artı sıfır fiyatı doksan M pazarda. Kardeşim doksan çarpı dokuz yap, artı ikiye ben toplasam sekiz yüz on M para yapar. Ki bak daha bu doksan M'den pazarda bunun vergisi var, indirimi var. Ki bu fiyatta yetmiş beş seksen M arasında. Yani inat ettim, artı ikiye o kadar yüksek para vermek istemiyorum. Gerekirse tek tek ben toplayacağım, buy kuracağım veyahut da doksan M'den çekeceğim. doksana kadar çekebilirim. doksandan çeksem arkadaşlar dokuz çarpı dokuz sekiz yüz on M para yapar. Yani sekiz, sekiz G B'ye bağlarız bu işi. Öyle düşünüyorum. Pazardan dokuz G B'ye o parayı vermeyeceğim, çekmeyeceğim. Beklerim biraz, problem değil. Bir tane artı sıfır Platinum Ring alacağım. Arkadaşımızla anlaştık, doksana pazara koymuş. seksen sekizi trade'den veriyor. Bu birincisi. Sizler de eğer satıyorsanız arkadaşlar artı sıfır ve artı bir normal düzgün fiyatından alabilirim. doksana kadar limiti var. Hatta pazarda iki tane daha vardı artı sıfır doksan M'den. Onları da çekelim arkadaşlar. Aynı adam satıyordu. P M attım ama A F K yapacak bir şey yok. Ne dedik? doksana kadar okeyiz. Şöyle doksan doksan çekelim ve gidip buna bir artı bir basayım ben. Artı bir basıyoruz. Hem de takarız. Küpemiz boş kalmaz bu şekilde. Artı bir de idare eder bizleri. Tertemiz abi. iki yüz yetmiş M'e denk gelmiş oldu bize bu.
Artı bir Platinum Ring alacağız. Hem de Musa kardeşimizden alıyoruz. Kral bize indirim yaptı. iki buçuk G B'ye artı bir Platinum Ring'i veriyor bizlere. Buradan Musa kardeşimize selamlar, saygılar, sevgiler. Sağ olsun, var olsun. iki buçuk G B bir tane daha aldık. Şimdi birisiyle de anlaşma halindeyim. Pazarlık yapıyoruz. Bakalım verirse direkt artı ikiye basacağım. Vermiyor. Diğer arkadaşımız inat etti. Yüksek fiyattan söylüyor. Almayacağım ben de. Bekleriz. Acelemiz yok. Diğer videomuzda artı iki yaparız. Şöyle bir tane daha artı bir köşede dursun. üç yüz dört M paramız kaldı. Bize bir de ne lazım? D S lazım değil mi arkadaşlar? Şöyle pazardan D S çekeyim ben artı sıfır iki tane. Şu iki tane D S'yi basalım bakalım. Artı altıya gidecek mi? İnat ettim ya. D S'yi ben kendim basacağım. on M yedi yüz elli K şöyle iki tane çektik arkadaşımızdan. Bunları bir artı üç yapayım. Yine V B basa basa gideriz. Artı üç yaptım itemlerimizi. Şöyle V B'lerden başlamadan önce direkt bir tane D S'mizi artı dörde yollayalım bakalım. Karakterimizin şansı nasılmış? Yandı. Müthiş bir başlangıçla başladık itemlerimizi basmaya. D S'miz artı dört. Direkt beşe atacağım. Yani dörtte item yandı. beşe kadar gider diye düşünüyorum tahminim. Evet, artı beşe geldi. Ee, artı altıya da atayım ya. Attım böyle patır patır bastık. Bakalım geçecek mi? Ya herro ya merro. Geçti. Güzel. Artı altı D S'mizi sonunda bastık. Bunu kullanacağım. Eğer iki D S'de artı altı olsaydı bir tanesini artı yediye sallamayı düşünüyordum açıkçası. Şöyle V B'lerimiz de üstümüzde kalmasın. Basalım bunları da. Bakalım bunlar da artı altı artı yedi gidecek mi? Artı dört ilki. İkincisi de artı dört. Eğer yedi olursa boost da var üzerimde. sekize atabiliriz. Artı beş. Bir tane deneyelim en azından be. Belki geçer. Artı beş. Artı altı. Hadi gel buraya. Artı altı. Hadi oğlum artı yedi. Orta slotta basalım. Eskiler bilir. Orta slot takıntım vardı bir ara. Hadi oğlum. Yandı. Püh. <laughs> Geçseydi vallahi sekize atacaktım bir tanesini. Neyse, D S artı altı bir süre artı altı olarak kullanırız. Elimizde kalsın. Bölümün de kapanışını yapmadan önce konuşacağım bazı konular var. Sohbet havası eşliğinde sizlerle konuşayım. Sizler de bana yorum olarak cevap verebilirsiniz. Şimdi şöyle, benim arkadaşlar Knight Online'da içerik olarak yapacağım şeyler çok kısıtlı. Öncelikle bunu paylaşayım sizlerle. Bakın ne yapabilirim? Farm atabilirim, P K atabilirim, item basabilirim, şans oyunları değil mi? Etkinlik var J R, B D V giremiyoruz zaten, levelimiz yetmiyor. Yapacağım başka hiçbir şey yok. Oyunda ne yazık ki Kısıtlı şeylerimiz var. Şimdi yorumlarda ben görüyorum hala kardeşim ya P K sahnesini bize koyma. Git e, farm yap. Git item bas bize diyenler var. Ya arkadaşlar sürekli ben item bassam ben keyif alır mıyım? Veya sen izlesen, tekil konuşayım. Keyif alır mısınız? Almazsınız. Ben de almam, siz de almazsınız. Ama ben bunları hepsini böyle karıştıra karıştıra, ortaya güzel sahneler çıkarta çıkarta izletirsem sizlere, ben de izliyorum kendi videolarımı, daha keyifli hale gelir. Ha, bakın yine bir tavsiyede bulunayım sizlere. P K sahnesini izlemek istemiyor musun? Kardeşim ya videoyu sen ileri alabilirsin. Ama sen nasıl P K sahnesini istemiyorsan isteyenler de var. Bak sen videoyu ileri sarabilirsin. Ama o adam istiyor. P K da istiyor. Çünkü niye? Diyor ki kardeşim ya oyun içinde P K da var. Sen bu karaktere emek verdin, dizdin, o kadar uğraştın iki ay, üç ay. E bize P K'da izlet. Bize yani bu kadar niye izledik ki diyor mesela. E doğru söylüyor. Amacım neydi benim? Karakteri dizeyim, gideyim P K atayım, savaşayım, keyif alayım. Amacım bu. O yüzden sizler de saygı duyun. Eğer P K sahnesi izlemek istemiyorsanız, ben istemeyenler için konuşuyorum. Ufak ufak ileri sarabilirsiniz. Nacizane teklifim, fikrim bu olsun sizlere. Bu konuyu burada kapatalım. Ama ufak ufak ben böyle aralara P K sahnesi, kapışma sahnesi koymak istiyorum. Çünkü oynuyorum ben de. Yani oynadığım şeyi sizlere izleteceğim tabii ki. Ufak ufak bunları koymaya devam edeceğim. Diğer konu da Diğer konumuz da logomuzu görüyorsunuz şurada. Erdeviren alım satım. Hani ben pazar yapmıyorum. Ben arkadaşlar pazarcı değilim. Ben yayıncıyım. Pazarı, ticareti şu anda kim yapıyor? Benim abim yapıyor. Erdi Erdeviren. Kendisi öz abim. Ben de böyle bir çevrem var. Kendisi ticarete girdi, pazara girdi. Yani çevremi ben de ona yönlendirmeye çalışıyorum. Abim tabii ki yardımcı olacağım. Ya da sizler de çok abimin de fanı var, seveni var. Yardımcı olmak isteyen varsa, karşılıklı eğer iş görülecekse o adam hemen item satıyor, abim alıyor. Hani uygun fiyat anlaşıyorlarsa yapsınlar bu işi. Hani bunu abim yapıyor. Benim karakterimden de bazen girip konuştuğu oluyor. Ama bu işi ben yapmıyorum. Abim yapıyor. Bunu soranlar var. Cevap vermiş olayım. Ben sadece elimden geldiğince abime yardımcı olmaya çalışıyorum. Olmaya da devam edeceğim. Yine söyleyeyim. Eğer item satmak isterseniz hem G B hem T L abimden teklif alabilirsiniz. Erdeviren Alım-Satım adı altında abim bu işi yapıyor. Ben yayıncıyım arkadaşlar. Ve pazar yapmaya da vaktim yok. Ya oturacağım video çekeceğim pazar diye ya da yayınlara devam edeceğim. Hani benim öyle bir seçeneğim yok. Hem pazar hem yayın hepsi olmaz. Çünkü ben çalışıyorum aynı zamanda, turizmciyim. Otelde çalışıyorum. Hepsini yapmaya vaktim yok zaten. Abim bu işi yapmaya devam edecek. Hatta güncel aşağı ben yine forum linkini bırakıyorum. Sizler de oradan hem güncel itemlere bakabilirsiniz. Hem de item teklifleri için irtibat telefon numarası var. Oradan teklif alabilirsiniz. Oh, içimi döktüm, rahatladım. Umarım bölüm güzel olmuştur. İzlerken keyif almışsınızdır. Ben bu bölümde J R'den aşırı keyif aldım. Çok zevkli bir J R'ydi.
Hasta olduğum halde, böyle halsiz olduğum halde çok keyif aldım. Umarım sizler de bölümden keyif almışsınızdır. Ve son videolarda like sayımız düştü, unutuyorsunuz. Ben biliyorum bak. Vallahi unutuyorsunuz. Hatırlatayım sizlere. Arkadaşlar like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de bir çekilişimiz var bu bölüme özel. Sizlerle paylaşayım, hemen duyurusunu yapayım. Öncelikle çekilişe katılmak için yapmanız gereken arkadaşlar: bir. Yorumlara hemen Instagram adresinizi yazıyorsunuz. iki. Bu kanala abone oluyorsunuz ve videoyu beğeniyorsunuz. üç. Aşağıya yorumlarda sabitleyeceğim ben. Bir kanal daha bırakıyorum ekstra. O kanala abone oluyorsunuz. Bu arkadaşımız da kim? Hani dışarıdan para almadım ya da iş için değil. Arkadaşımız otelden benim iş arkadaşım. Kendisi YouTube'a merak saldı. Ben de destek olmaya çalışayım. Hatta daha doğrusu kendisi bana söyledi. Hani çekiliş yapalım. Belki takipçilerin de işine yarar. Onlar da bana destek olurlar diye. Tamam dedim. Hani on adet gel dört yüz keş verelim takipçilerimize. Yapalım. Hem senin takipçin artar birazcık. Hem de bizim takipçilerimiz sevinir. Belki ihtiyacı olan vardır diye. Böyle bir konuşma oldu aramızda. on adet dört yüz keş vereceğiz. Yapmanız gerekenler çok basit, anlattım. Hemen yorumlara da sabitleyeceğim. Kendisi Knight oynamıyor bu arada. Başka oyunlar yapıyor. Belki Knight'a da başlar ileride, bilmiyorum. Destek olalım. Çekilişe katılmasanız arkadaşlar gidin abone olun, destek olursunuz. Uğraşıyor arkadaşımız. İnşallah iyi yerlere gelir kendisi de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Audio Jungle.